Arkadaşlar size yine beklenmedik bir haberle karşınızdayım. Yine arkadaşlar e, bugün e, size en az iki üç tane video atmış olabilirim. Veya bir iki tane hatırlamıyorum. E, evet bir iki tane video atmış olabilirim. Veya üç tane, e, onu da hatırlamıyorum. E, arkadaşlar yarın e, kesin olarak değil, yarın saat e, beş, beş, yarın saat beş, bu beşte e, canlı yayın yapacağım. E, canlı yayınıma katılmayı isteyenler, e, zaten ben yarına e, nasıl desem, şimdi arkadaşlar ben yarına bir e, deneyeceğim. Yani yarına deneyeceğim derken yarın size haber veririm. Ondan e, dün belki saat dörtten ben bir saat önce haber veririm. Bu videomu kesinlikle ve kesinlikle izlemeyi unutmayın. İzleyenler için de söylüyorum. Yarın saat dörtte ben e, saat dört buçuk gibi veya on altı yirmi gibi, belki o kadar olmaz ve e, ben o zaman bir video atacağım. O videoyu izleyip e, e, böyle bir canlı yayını, yayını yapıp yapmayacağımı haber vereceğim. Yaparım, yani illaki yaparım. Canlı yayınımı yapacağım ama benim iki kanalım, yani mesela bir dakika. Arkadaşlar ben bir videoyu durduruyorum. Yine başlatacağım. Bir dakika. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bu videonun devamı. Şimdi arkadaşlar burada Serhan Sayarlı var. Bakın en üstteki. Bu kanalımda yapabilirim. Bir de bu şimdi videoma attığım bu kanalımda yapabilirim. Haberiniz olsun, kesin yapacağım ama iki kanaldan da bildirim gelebilir. Unutmayın diyorum. Ve Serhan Sayar var ya arkadaşlar, benim sinirimi bozdu. Telif yemeyeyim yani. Siz de buna gidip abone olmayın. E, çünkü illaki anlayacaktır sizin abone olup e, kime abone olup anlamadığınızı. Ben telif yerim o zaman. Lütfen ona gidip abone olmayın benim videomdan çıkıp. E, arkadaşlar ne dediğim gibi benden daha fazla abone olduğu için birazcık şeyime gıcığıma gidiyor. Ama arkadaşlar yarınki canlı yayında hepinizi e, otuz beş kişiyi de canlı yayına bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Yarınki canlı yayında görüşmek üzere diyorum. Yarınki canlı yayında beraber oyunlar oynayacağız. Brawl Stars'ta kupa kasacağız. E, P U B G'de tabi yeni bir hesap açabilirsem de orada üç kişi seçip onunla maç yapacağım. Ondan sonra Ee, onun böyle hafif küçük isteklerini yerine getireceğim. Şimdi tabii e, canlı yayına gelenlerin, sizlerin hepinizi bekliyorum. Tam tamına bir buçuk iki saatlik bir yayın olacak. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere diyorum ve yarınki yayında görüşeceğiz arkadaşlar. Görüşürüz. Evet, kapatıyorum. Kapattım.